21 yaşındaki Yunus Emre Duman İstanbul Gazi Osman Paşa'da aracıyla ilerliyordu. Otomobilde annesi ve kız kardeşi de vardı. Bir anda yanına yaklaşan saldırgan direksiyon başındaki genci yakın mesafeden kurşun yağmuruna tuttu. Duman maalesef genç yaşta hayatını kaybetti o saldırıda. Yakalanan katil zanlısının polise verdiği ifade ise gerçekten akıl almazdı. Aracı husumetlisinin aracına benzettiğini, Yunus Emre Duman'ı da yanlışlıkla öldürdüğünü söyledi.
Anne diye bağırdı. Gerisi yok yani. Benim çocuğum gencecikti, gencecikti ya. <laughs> Gencecikti ya. Allah kahretsin etsin onları ya.
Tek suçu arabasının benzerliğiydi. Ailesiyle bindiği araçta kurşunların hedefi oldu. Korkunç cinayet güvenlik kameralarına yansıdı.
Demek ki bunu görecekmişim. Demek ki çocuğumun ölümünü de görecekmişim ben.
Yunus Emre Duman 21 yaşındaydı. Teyzesini eve bırakmak için annesi ve kız kardeşiyle yola çıktı. Gazi Osman Paşa Sarıgöl mahallesinde seyir halindeyken silahlı saldırıya uğradı. Saldırgan bu kırmızı araca pusu kurmuştu. Kurşunlar ön camdan, yan camlardan ve kaputtan içeriye isabet etti. O sırada 21 yaşındaki Yunus Emre Duman direksiyon başındaydı. Ne yazık ki kurşunların hedefi olmaktan kurtulamadı. Olay yerinde hayatını kaybetti.
Patlama sesleri duyduk. Sonra ben ilk abim şok geçiriyor sandım. Böyle sakalını yüzünü sevdim dedim. Bir şey yok, bir şey yok dedim orada. Sonra vurulmuştu orada.
Vurulan genç direksiyon hakimiyetini kaybedince araç park halindeki diğer arabalara çarparak durabildi. Güvenlik kameraları katil zanlısının kaçışını da kaydetti. Güvenlik kameralarını inceleyen polis saldırganın izini buldu. Vermiş olduğu ifadede aslında husumetlisine ateş etmek istediği, ateş ettiği o aracı da husumetlisinin aracına benzettiğini söyledi. Onunla birlikte yaşları küçük olan 6 kişi daha gözaltına alındı.
Altı el yanlışlıkla ateş etti, öyle mi? Birini yanlışlıkla, hayır kabul etmiyorum.
Olayla ilgili inceleme sürüyor.